Evet arkadaşlar, şu an büyük çekiştirme <laughs> vardı. Tabii yalan.
3075 hiç dayanamıyor. 5'e var.
Sol lastik patladı. 75'i. Sol arka. Şu anda attık. Ben de burada ağırlık yapıyorum sola yatmasın diye. Vallahi korkum şu siyah çamurlar değmesin motor da dönerken.
Zaten
Tüh ya. Pis iyiydi.
aşağıdan çek.
Ha?
Aşağıdan çek.
Aşağıya bindiğimde düşmesin motor.
Benim
Evet. Aha da durum bu. Lastik bitti arkadaşlar. Ben yine şu şekilde göstereyim. Böyle böyle attık. Heh. Neyse. Bu şekilde eve kadar gideceğiz. 75 de amcaoğlu, 5S de babam. Ha? Lastikten geliyor. Arkadaşlar şimdi 75'in lastik patlamıştı. Bildiğiniz üzere onu yaptık. Tekrar işe başladık. Bu çekirdek arası saplardan belli olduğu üzere. Arabada işlemi yaptık. İşte buraya yonca ekilecek. Yani şöyle de göstereyim, bayağı küllük gibi. Derinde işlengin. Yani sürüme çok gerek yok açıkçası. Bakacağız duruma göre. Ya direkt ekim yaparız ya da sürüm yapıp ekim yaparız. Bir buraya yeni kuyu vurdum. Şurayı arabaları da geçtim ama kürekle düzenlenmesi lazım buranın. Yükselti var. Böyle. Bu çekirdek yerine alabora işlemi ve lastik işlemi olacak. Yani lastik patladı, onu göstereceğiz. Lastiğin yapımını kayıt almadım. Şöyle yeni lastikleri.
Sol lastik patlamıştı. Bu değişim, sol lastik patladı. Tek de alamıyorsunuz. Komple çifti değişti. Zaten diğer lastiğinde çok durumu kalmamıştı. Yine bir çekeyim aslanı. 3 metre arabalayı taktık. Şöyle farkı görün arkadaşlar. İşlenmiş ve işlenmemiş yer. Şimdi çekirdek sapları. Yani biz ilk defa çekirdek ektik. Onun için de şöyle yani çekirdeği parçalamak için sapını ekstra bir malzeme kullanıyorlar. Ciguli falan diyorlar da bizim bölgede pek yok. Gerek de yok yani, alabora bence daha iyi oluyor. Nasıl göstereyim. Bu bazı bölgelerde kullanan arkadaşlar var o aletleri. O videoları izliyorum. Ya sap belli oluyor yine. Ya bu alabora gibi parçalayamıyor sapı. Yani alabora bana daha mantıklı geldi. Çok güzel de işlem oldu. Az bir işlem kaldı. Yani motorda dinlemiyor, 75 beygir ama 3 metreyi rahat çeviriyor. Yani alaborayı buna da takıyoruz tamamen. Diğerine takmıyoruz. Şimdi burada verelim. Normalde motorun lastikleri inceye takacaktık. İşte Jantla beraber de çok yüksek fiyat istediler. Biz de kalın devam edelim dedik. Şimdilik bu şekilde. Videoyu da çok uzatmayalım arkadaşlar. Kanalı beğenip abone olursanız benim için iyi olur. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.